Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber thumbnail yani küçük resim yapacağız. Hem de sadece 2 dakikada. Hemen uygulamamıza geçelim. Uygulama değil, sitemize geçelim hatta direkt. Hemen siteye kayıt olup buraya YouTube küçük resim şurada çıkıyor. 1280 x 720 piksel. YouTube ayarları bu oluyor. Hemen geçelim. İsterseniz bunlar hepsi zaten bedava. İsterseniz buradan bulabilirsiniz. Bazıları paralı olabiliyor bu arada. Ona dikkat edin. İsterseniz buradan mesela şunu güzel gözüküyor bu. Ya da isterseniz kendiniz küçük bir resim oluşturabilirsiniz direkt. Onlar dikkatinizi çekmiyorsa. İsterseniz kendiniz yükleme yapabilirsiniz. Önce bir şablonlara bakalım ne var ne yok. Mesela şu fena değil. Direkt göstereyim ne yapmamız gerektiğini. Çok aşırı basit. Üstüne iki kere tıklayıp yazıyı siliyorsunuz ve ben kanalım adını yazıyorum. Her şey burada. Yazıyı biraz küçültelim şöyle. Açalım ki şunlar gözüksün. Hatta da şunları kaldıralım havaya. Her şeyi düzeltebilirsiniz. İsterseniz silebilirsiniz. Ve hazır. Gördüğünüz gibi. İsterseniz buradan hazırlayabilirsiniz. Hatta sizle beraber sıfırdan yapalım. Sıfırdan izleyelim hatta. Hepsini kaldıralım. Sayfayı yerine. Her şeyi sildikten sonra en baştan başlayalım. Neler yapabilirsiniz? Buradan arka plana geçeceksiniz. Herhangi bir şey indireceksiniz. Mesela şu diyelim mesela. Bir daha güzel bir şey olsun. Şu fena gözükmüyor. Sonra metine gelebilirsiniz. Hatta yükleme de yapabilirsiniz. Benim burada harcamda var bir sürü. Rastgele bir şey yapacağım. Mesela CSGO çekilişim vardı. Arka plana da şunu koymuştum. Mesela neyi koyabiliriz? CSGO kalsın. Şu dursun şurada. İsterseniz buradan şeffaflığını ayarlayabilirsiniz. Ya bu %100 olması en iyisi şu anda bunun için. Yazı. Yazıyı buradan düzeltebilirsiniz. İsterseniz kendi yazabilirsiniz. İsterseniz hazırdan bir şey alabilirsiniz. Şu şekilde. Ben şunu kullanacağım. Güzel gözüktü gözüme. Ama bu olmaz. Arka plan. Arka plan değiştirebiliriz sonra. Dediğim gibi arka plan uydurmazsanız yazı gözükmez. Yani resimler üst üste biner renkler. Zor gözükür.
İki kere tıklıyorsunuz ve bu arada ben iki kere yazmışım. Ondan dolayı olmuyormuş. Neyse, bunu almayacaktım zaten bunu. Dediğim gibi resimler üst üste binince renkler olmuyor. Mesela arkaya mavi ise şunu alabiliriz. Bu iyi gözükür. Ne yazacağız mesela? Ben yine kanalın adını yazıyorum. Her şey. Şuradan yazının büyüklüğünü ayarlayalım. 80. İyi. Şuradan tekrar büyütebilirsiniz. Tekrar alalım ve ikinci isim olan devamı burada. Yine şuradan küçültüp biraz büyütelim. Burada. Yukarıdan yine ayarlayabilirsiniz. Bu evet mantıksız oldu ama göstermek için yaptım bunu. Ve yani rastgele şey yazdığım için olmadı. Olur da beğenmezseniz arka planı tekrardan rahatlıkla gelip şuna tıklayabilirsiniz. Direkt kendi otomatik değişiyor. Mesela şöyle bir şey oldu. Yazacağınız şeyi burada yazabilirsiniz. Ben kanal ismi yazdım ama siz tabii ki de kanal ismi yazmayacaksınız buraya. Sonuçta bu thumbnail. Video ile ilgili şeyler yazabilirsiniz. Mesela bu da fena gözükmüyor. Yani dikkat çekici olması burada en önemli kısmı. Dikkat çekici olsun, gerisi önemli değil. Bir de şuna tıklayalım bakalım nasıl olacak. Bu arada animasyon kısmı da var burada. İsterseniz kullanabilirsiniz de thumbnail'da gerek yok. Bu da fena durmadı. Mesela bugünlük bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videomda ise şu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu şekilde bakın. Normal şartlarda video yaptığınız zaman rastgele bir resim indirdiğiniz zaman şu şekilde atıyor size videoyu, resmi. Eğer bu şekilde değil de şu şekilde istiyorsanız arka plana gözükmeyen PNG şeklinde, o zaman sonraki videoma gelebilirsiniz. Hemen yükleyeceğim zaten birazdan. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın.